Sevgili Turkcell elçileri, bugün size Turkcell'in ayrıcalıklı dünyası Turkcell Platinum'un kapılarını açan birçok yeni özellikle tasarlanan platin paketlerden bahsedeceğim. Bahsedeceğim paketleri hem yeni müşteri alımında hem de mevcut müşterilerimizin ihtiyaçlarını karşılamada kullanabilirsiniz. Özellikle akıllı telefon kullanan, yoğun iletişim ihtiyacı olan, yurt dışına sık çıkan, mevcut ya da henüz Turkcell kalitesiyle tanışmamış müşterilerimize yeni platin paketlerimizi sunabilirsiniz. Önce kısaca platin paketlerimizi anlatalım. Platin paketlerle müşterilerimizin ihtiyaçlarına göre şekillenen dört farklı büyüklükte paketten bahsediyoruz. Baz paketimiz platin paket, her yöne iki bin dakika, bin S M S M M S ve tam iki gigabayt internetten başlıyor. Paketlerimizdeki iki yeniliğimizi bu noktada hemen belirtelim. bir. Artık M M S'ler de pakete dahil. Neredeyse tamamı akıllı telefon kullanmayı tercih eden bu müşteri kitlesi için M M S'lerin de pakete dahil olması müşterilerimizin faturalarını şişirmeyecek güzel haberlerimizden biri. iki. Paketlerimizde internet artık çok daha fazla. Gördüğünüz gibi en küçük paketimizde bile tam iki gigabayt internet var. Sonraki iki paketimiz Platin Ekstra paketler. Bu paketler baz paketin üzerine daha çok internet isteyen ya da daha çok konuşma isteyen müşterilerimiz için iki şekilde değişiyor. Platin Ekstra internette internet üç gigabayta, Platin Ekstra konuşta ise konuşma her yöne üç bin dakikaya çıkıyor. En büyük paketimiz ise Platin Prestij paketi. Her şeyi çok isteyen müşterilerimize her yöne dört bin dakika, bin S M S M M S ve tam dört gigabayt internet içeriğiyle.